Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, değerli, çok değerli Kıbrıs Türk halkı. Sabahtan beri ekonomi konuşuluyor. Ben böyle bir düşündüm, hani ekonomi nereden nereye geldi bu ülkede diye. Yeni vekil olduğumda gelirdi çocuklar, gençler. Armağan abi bize devlette iş bul. Bizi devlette bir yere sok. Sonra yavaş yavaş başladılar. Armağan abi bize özelde de olur ya. Yani özelde de iş bul bize. Olur, kabul ederik, giderik. 3-4 yıl önce Armağan abi bize güneyde iş bul. Güneyde senin tanıdıkların var. Bize güneyde iş bul. Son 1-2 senede arkadaşlar Armağan abi Londra'da tanıdığın var. Avrupa'da tanıdığın var. Giden gelin oralara. Ekonominin bu ülkede durumu bu arkadaşlar. Geldiğimiz nokta şu an itibariyle bu. Burada çünkü bakıyor, kendisini tatmin edecek bir iş bulamıyor. Evlenmekten artık korkuyor gençler. Ev sahibi olamıyor. İş güç sahibi olamıyor. Biraz şanslıysa belki, iktidar partisine yakınsa belki, onun ötesinde ciddi bir umutsuzluk, ciddi bir göç etrafı sarmış durumda. Yani sabahtan bu saate kadar yapılan konuşmaların aslında maalesef özeti bu değerli arkadaşlar. 3-4 yıl önce bu bakanlık uhdesinde bir Vizyon 2035 çalışması projesi yürütüldü, yapıldı. Birçok başlıkta uzmanlar bir araya geldi ve 2035'e giderken Kıbrıs'ın kuzeyinde neler olmalı? Nasıl bir ekonomik yapı oluşmalı? Bu çerçevede önemli sayılabilecek çalışmalar ortaya koyuldu. Oradan bugüne biz neler getirebildik? Sayın Müsteşar da burada. Bugüne neler taşıyabildik? O vizyon çalışması çerçevesinde ortaya konan hedefler ki baktığınızda gerçekten yatırımlar için güvenilir ve çekici bir yatırım iklimi, zengin çevre ve kültürel mirasa dayalı çeşitlendirilmiş bir turizm, bölgesel elektrik şebekelerine enterkonekte olarak bağlanmış doğa dostu, uygun maliyetli, verimli ve güvenli enerji, gelişmiş, sürdürülebilir ve dengeli bir refah sistemi, piyasanın ihtiyaçlarına cevap veren, inovasyon ve araştırmaya dayalı kaliteye odaklanan yüksek öğretim ihtiyacının altının çizildiği, kulağa da çok hoş gelen Tespitler, hedefler, amaçlar, yollar, yöntemler ortaya konmuş. Bugün geldiğimiz noktada benzer çalışmaları bu ülkede böyle her 3-5 senede, 5-10 senede bir yeniden yapar bir devamsızlık, istikrarsızlık içerisinde. Sürdürülebilirlik yok arkadaşlar. Şimdi oluşturulmuş Başbakanlığa bağlı, özellikle Devlet Planlama Örgütü'nün altında 12 tane özel ihtisas komisyonu ve Ekonomik Sosyal Kalkınma Planı, 2024-28 dönemini kapsayan 5 yıllık kalkınma planı hazırlanacağı söyleniyor. Ve ben Ekonomi Bakanlığı'nın bu çalışmanın neresinde olduğunu merak ediyorum. Yani Başbakanlık altında anladığımız kadarıyla bu işler ele alınıyor. Ama Ekonomi Bakanlığı bu çalışmaların neresinde? Sayın Bakan bizlerle bu konuda söyleyeceği bir şey varsa memnun oluruz. Yoksa yani Ekonomi Bakanlığı'nın 2024-28 dönemini kapsayan 5 yıllık kalkınma planıyla ilişkili bir alakası yoksa bu bakanlığı kaldıralım. Yani bu bakanlığın olmasına gerek yok. Yani ekonomi diye bir bakanlık olacak. Ama bilmiyorum. Bu konuda bizi aydınlatırsa Sayın Bakan mutlu olurum. Bir organize sanayi bölgesi yasası geçti. Buna ilişkin olarak önemli bir çalışma. Güvercinlikte kurulması planlanan organize sanayi bölgesine ilişkin durumun ne olduğu şu an itibariyle bunu da Sayın Bakan'a sormak istiyorum. Erkut arkadaşım da değindi. Hal yasası geçirildi. Şu anda buna ilişkin çalışmalar ne noktada, hal yasasına ilişkin çalışmalar ne noktada sürüyor? Onun dışında Avrupa Birliği'ne uyum yasaları çerçevesinde Ekonomi Bakanlığı'nı ilgilendiren, Ekonomi Bakanlığı uhdesinde olan iki tane yasa geçirmiştik. Bir tanesi bunların ürün ve ürün güvenliği yasası, bir diğeri ölçü ve ölçü birimleri yasası, yani metroloji yasası. Ciddi çabalar, çalışmalar, emekler sonucunda bunlar geçildi ve ülkemizdeki piyasa ekonomisinin düzenlenmesi, haksız rekabetin önlenmesi, ülkemizde daha hem sağlıklı hem de etkin bir üretime geçilebilmesi için bu yasalar çok önemliydi. Bunlara ilişkin tüzük çalışmaları bu iki yasa, AB uyum yasası çerçevesinde öngörülen uygulamalar, oluşturulması gereken mekanizmalar ne aşamadadır, ne noktadadır ilerlemeleri? Bunları da zamanında bu AB Komitesi'nin bu yasaları geçirirken başkanlığını yürüten bir milletvekili olarak merak ettiğimi ifade etmek istiyorum. Yine bir acayiplik ülkemizde KOBİGEM Yatırım Geliştirme Ajansı'nın altında hala daha Başbakanlığa bağlı değil mi Sayın Bakan? YAGA ile birlikte KOBİGEM aslında olması gereken yer Ekonomi Bakanlığı.
Bu yıla kadar bizdeydi. Yani proje kalemlerle birlikte finansmanı bizdeydi. 2024'te
Maalesef 2024'te KOBİGEM Başbakanlığa, ki bu memlekette başka şeylerle kıyasladığımızda iyi çalışan kurumlarımızdan bir tanesi. Başbakanlığa gitti KOBİGEM. Sunat Bey de daha önce bakanlığı döneminde bu konuları çalıştı. Biliyorsunuz. Ve insanlarımızın gerçekten önemsediği, hak edenin o projelerden yararlandığı, hibelerden yararlandığı iyi bir örnekti KOBİGEM. Ama şu anda oradan da benim bir takım çevrelerden, uzmanlardan elde ettiğim bilgilere göre maalesef çok hoş olmayan kokular geliyor. Bunları bu hükümet değerlendirmeli ciddiyetle ve doğru yere, doğru projeleri, doğru kurumları almalı diye düşünüyorum. İyi giden bir takım şeyleri de bu memlekette bozmayalım. Buna dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ve son olarak da kısa keseceğim. Geçtiğimiz günlerde Kıbrıs'ın güneyine en çok ihracat yapan sanayicilerimizden, üreticilerimizden bir tanesi beni aradı ve bir süredir güneye yapmakta oldukları ticaretin güney kaynaklı bir takım engellemeler nedeniyle sekteye uğradığını benimle paylaştı. Bunun için Ticaret Odası, Avrupa Birliği'nin devreye girdiğini ve sorunu bu geciktirme, erteleme, CE işaretleriyle ilgili ve bu ve buna benzer bir takım yeni bir takım standartlar, kriterlerin güney tarafından ortaya koyulduğunu ve bunların gereksiz bazı bürokratik işlemlerle ya da Kıbrıs'ın güneyinde bulunan ilgili bakanlıktaki memur ya da bürokratların ihmali ve süreci ertelemesi nedeniyle ciddi zarar gördüklerini benimle paylaştı. Bugün o sanayicimize, üreticimize olur bu. Yarın başka bir üreticimize olur. Ama şunu da bilmeliyiz, şu an itibariyle çok düzgün çalışan, çok güzel çalışan, çok iyi işler ortaya çıkaran, üretim yapan onlarca, belki de yüzlerce Kıbrıslı Türk sanayicisi var, üreticimiz var. Güney'e mal satan, Kıbrıs'ın güneyinin de böyle laubali bir şekilde bir anda insanlarımızın önüne bir takım engeller koymasını kabul edemeyiz. Buna ilişkin olarak da bakanlığımızın gözü açık olmalı. Cumhurbaşkanlığı uhdesinde bulunan iki toplumlu ekonomi ve ticari ilişkilerden sorumlu teknik komite bu konuda aktif görev almalı. Kıbrıs Rum tarafın nezdinde, Avrupa Birliği, Kıbrıs Türk Masası nezdinde girişimlerde bulunmalı ve bir takım farklı direktifler, yeni regülasyonlar Avrupa Birliği kaynaklı olabilir bunlar. Rum tarafının kendi düzenlemeleri olabilir. Gündeme geleceğinde Kıbrıs Türk üreticisinin, sanayicisinin güneye ihracat yapan önceden uyarılıp hazırlıklarını tamamlaması gerekiyor. Aksi halde çok uzun yıllardır biriken bir tecrübe, biriken bir kapasite bir anda boşa düşebilir ve insanlarımız yaptıkları yatırımların ve güneye vermiş oldukları siparişleri bir anda yerine getirememeye, gönderememeye başlarlar. Bu tür sorunların önlenebilmesi için önceden bunların uyarılması, güneydeki bakanlıkla istişare içerisinde Avrupa Birliği yetkilileriyle olan ilişkiler kullanılarak ticaret odamızın detay verebilirim size şirket ismiyle ilgili. Tabii. Ve en son daha dün aradım, tekrar sordum nedir son durum diye. Bir takım bazı ürünlerde kolaylıklar sağlanmış ama hala daha ciddi bir oranda şey var. Zorluklar yaşanmaya devam ediyor. Bunlar bizim için çok önemli. Zaten imkanlarımız kısıtlı, ihracat imkanlarımız kısıtlı ama bunu başarmış Kıbrıs çapında, hatta oradan da farklı yerlere ihracatı yapılan bu ürünlerin önünün kesilmesini asla kabul edemeyiz. Bu konularda kulaklarımız açık olmalı. Bunu da ifade etmek istedim. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.